Hoş geldiniz Nevizadeler. <laughs> Hayrola Kandemir beni görünce öyle bir yüzünü attı. Kanında demir kalmadı Kandemir.
Hala konuşuyor bu ya.
Hayat abi, biz seni kale almıyoruz ya. Yani halk dilinden söyleyeyim, seni sallamıyoruz, iplemiyoruz.
Yaren, adamı görüyor musun?
Hı. Yok.
Allah'tan Şehriban abla yok.
Karlos?
Hayırdır, neye bakıyorsunuz acaba öyle meraklı meraklı? Kimse de gelmiyor ki.
Baba.
Abi, bel altından çalışmak lazım. Anahtarlar bunun belinde.
Karşı erkek karşı.
Hayırdır, nereye gidiyorsunuz?
Çocuğu iş edeceğiz Hayati abi.
Geleceksin.
Yok, gelmeyeceğim şimdi. Duymuyorum sanki ben o söylediklerinizi. Estağfirullah.
İçeride biriyle muhabbet ediyor.
Kızlar, <clears throat> şu abilerinize bir baksanıza.
Tamam babacığım.
Be abicim ya gene...
Ee, ciğerim nerede oturuyorsunuz? Bizimkilere bir selam vereyim ya.
Orta masadayız, gel gidelim.
Ya Trabzon'da iyi kadro kurdu işte.
Ne yaptınız oğlum?
Negatifsiz.
Babam gönderdi işte sizi görelim diye. Gelmişken girelim biz de, yürü. Bir şey diyeceğim, bu Hayati'den de böyle acilen böyle bir intikam falan almak istiyorum ya.
Aman bırak şu manyağı ya.
Bir şey diyeceğim. Kız seni kurtardık ya Ceyhun'dan. Bence şu an en önemli şey buydu yani.
Vallahi aramıyor.
Aramıyor değil mi? Aa, bacım ne oldu?
Sizi tanımıyorum. Bacım derken.
Ben de tanımıyorum ya. Ben de tanımıyorum. Ben ilk defa şu an gördüm. Göz teması ilk defa kesişti şu an.
Bak, istemediğin biriyle zorla evlendirildiğini biliyoruz biz. Ve buna mecbur değilsin.
Söylemesi ne kadar kolay değil mi? Nasıl olacak o?
Bacım ben şöyle anlatayım. Biz bugün bu düğüne niye geldik biliyor musun? Çok, Çok eğleneceğiz.
Abi bu ne biçim herif ya? Patronun düğününde oynamıyor.
Alay mı zayıf acaba?
Abi yüzde yüz kalkar. Adamın sıfatı standart bir alaycı.
Nevizadeler. Diyorum ki siz biz yok diye mi eğlenmiyorsunuz acaba?
He.
He.
Aa, kocaman adam elinde balon yaptı harekete bak.
He.
Bak hala.
Abi hiç kalkmayacak bu adam ya.
Abi hep mi halay kırıklığı be?
Karlos.
Kalkmıyor. Abi bizim Yaren'le bomba gibi yeni bir şarkımız var.
Ee, babacığım, e, yeni hitimizi diyorum şurada söylesek biraz hani bize de deneyim kazandırır.
Oynak mı?
Aşırı oynak babacığım.
Abi bırak korumayı, bütün milleti ayağa kaldıracak.
E hadi o zaman.
Yürü, çabuk yürü bizi. Saygıdeğer misafirler, gecenin sürprizi.
Yeni hitimiz Tarzımsın.
Farzımsın. Oturanın sandalyesi kırılsın.
Gözler kalbin aynasıymış, kadir kıymet bakışlarda.
İsteyince bak nasılmış kader kısmet tavşanlarda.
Bir öpüşsek çıkacak yangın, Tomsuz kalmış Jerry gibiyim.
Kaçan kovalanır be yavrum, o zaman ben geri gideyim. Her sakallı deden midir?
Mesafeler neden midir?
Doldur kadehi tutuşmayan beden midir?
Tutuşmayan beden midir?
Hadi yürü bana ortamlar loş.
Tarzımsın tarzım.
Hadi yürü bana kanepem boş.
Farzımsın farzım.
Hadi yürü bana gönlüm sarhoş.
Tarzımsın tarzım.
Hadi yürü bana yüz metre koş.
Farzımsın.
Hadi yürü bana ortamlar loş.
Tarzımsın tarzım. Hadi yürü bana kanepem boş. Farzımsın farzım. Hadi yürü bana gönlüm sarhoş. Tarzımsın tarzım.
Hadi yürü bana yüz metre koş. Farzımsın. Gözler kalbin aynasıymış, kadir kıymet bakışlarda.
İsteyince bak nasılmış kader kısmet tavşanlarda.
Bir öpüşsek çıkacak yangın, tomsuz kalmış Jerry gibiyim.
Kaçan kovalanır be yavrum, o zaman ben geri gideyim. Her sakallı deden midir?
Mesafeler neden midir?
Doldur kadehi
Tutuşmayan beden midir? Hadi yürü bana ortamlar loş.
Tarzımsın tarzım.
Hadi yürü bana kanepem boş.
Farzımsın farzım.
Hadi yürü bana gönlüm sarhoş.
Tarzımsın tarzım.
Hadi yürü bana yüz metre koş.
Farzımsın. Hadi yürü bana ortamlar loş.
Tarzımsın tarzım.
Hadi yürü bana kanepem boş.
Farzımsın farzım.
Hadi yürü bana gönlüm sarhoş.
Tarzımsın tarzım.
Hadi yürü bana yüz metre koş.
Farzımsın.
Hadi yürü bana ortamlar loş. Tarzımsın tarzım. Hadi yürü bana kanepem boş. Farzımsın farzım. Hadi yürü bana gönlüm sarhoş. Tarzımsın tarzım.
Hadi yürü bana yüz metre Farzımsın.
koş.
Tarzımsın tarzım.
Farzımsın farzım.
Vallahi tebrik ediyorum.
Çok tebrik ediyorum kardeşim, ağzına sağlık. Ne güzel bir sesin var senin ya.
Eyvallah, sağ olun.
Ben seni bir yerden tanıyor muyum?
Daha önce Bali'de bulundunuz mu?
Evet, bulundum.
Vallahi ben de çok gitmek istedim ama hiç gidemedim ya.
Merhaba, ben Kandemir Nevizade. Muhtar sizden çok bahsetti.
Oo, meşhur Kandemir Nevizade ha. Şeref verdiniz.
E işte sizde olmadığı için biz veriyoruz. Yürü oğlum.
Ya bunlar nasıl adamlar, hem geliyorlar adamın düğününe hem laf sokup gidiyorlar ya.
Oğlum yengen nerede? Yürü bakayım oğlum, yine yengen kayboldu. Kadınlar tuvaletine bir bakalım haydi.
Hem Hacivat hem Karagöz gibi kendi kendine konuşup arkamızdan kıllana kıllana bakıyorsun değil mi Hayat amca? <laughs> Devam et, devam.
Ya Karlos hep hayatım makara. Beni burada
Bak hala.
kıllanarak bakıyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?